Bak herkes bize bakıyor. Bence ne kadar çok yakıştığımızı konuşuyorlar.
Tamam İclal hadi.
Afiyet olsun herkese.
Hadi İclal.
Bakın bu adam, bu yakışıklı adam benim kocam.
Tamam İclal hadi.
Ay Yiğit Beyler ne zaman dönecek acaba? Ay bütün işlerim yarım kaldı şimdi, ona sormadan da yapamam ki. Şimdi aramak da olmaz biliyor musun? Adam karısıyla öyle romantik yemeğe çıkmış. Oh! Böyle mum ışığında yemek. Belki yanak yanağa dans. Ay şöyle bir adam bulamadık Nur, böyle romantik yemeğe çıkaranımız olmadı bizim. Ben de burada bekliyorum. Belki de gelmeyecekler. Ay biliyor musun İclal Hanım eskiden de severdi böyle. Yemeğe çıksınlar, otelde kalsınlar. Ne bileyim böyle yemeğe çıksınlar, gözlerini Paris'te açsınlar falan. Ama kadın da haklı. Böyle çok kalabalık bu ev. O da kocasıyla yalnız kalmak istiyor haklı olarak. Senin de ağzından bal damlıyor Nur.
Aşkım bak şimdi ben uyandım. Nasıl dönüyor dünya? Değil mi? Ne güzel dönüyor dünya.
O dönen senin başın olmasın. Miden bulanırsa söyle de yavaş kullanayım.
Yavaş kullan. Böyle çok yavaş kullan ki hiç bitmesin bu gece böyle. Hep devam etsin. Sen böyle evimize kadar sür. Ben de senin kollarında yatayım.
Araba kullanıyorum İclal.
Sen yoksan hayatta yok. İclal ne yapıyorsun İclal?
İclal ne yapıyorsun? Ha? Tak şu kemerini.
Yiğit. Yiğit kazayı. Yiğit biz o kazayı niye yaptık? Ha? Neden yaptık Yiğit biz o kazayı?
Sakin ol.
Ben kemerimi niye çıkardım? Ha? Biz o lanet kazayı niye yaptık? Niye yaptık?
Sakin ol İclal. İclal.
Niye yaptık Yiğit?
İclal! Ne yapıyorsun İclal? İclal!
Dön artık Yiğit. Dön artık lütfen.
İyi misin şimdi ha? Daha iyi misin?
Özür dilerim aşkım. Özür dilerim.
Bak, bir daha içki içmek yok. Tamam mı? Tek kadeh bile içmeyeceksin. Hadi.
Yiğit. Ben korkuyorum. Ben çok korkuyorum.
İclal, biz o kazada...
Sus. Sus ne olur bir şey söyleme. Ben hatırlamak istemiyorum. Hatırlamaktan korkuyorum ben. Hatırladıklarımın beni öldürmesinden korkuyorum. Kaybetmekten korkuyorum. Ben dünümü kaybettim. Bugünümle yarınımı kaybetmekten de korkuyorum. Benim hatırlamaya ihtiyacım yok. Benim sana ihtiyacım var. Benim yaşamak için, hayatta kalmak için sana ihtiyacım var. Sen bana hiçbir şey söyleme, hiçbir şey anlatma. Sen böyle benim yanımda kal. Böyle sarıl bana. Yeter. Beni hiç bırakma Yiğit. Ne olur beni hiç bırakma.
Sonunda.
Gitme sevgilim. Gitme, bu gece bari benimle kal.
Hadi uyu sen.
Yiğit, ben seni çok özledim. Kokunu özledim. Tenini özledim. Çok özledim seni.
Nur.
Nur. Nur aç kapıyı. Konuşmamız lazım. Kahretsin.
Kış bahçesinde bekliyorum. Lütfen.